Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu seferki videomuzda arkadaşlar kullandığım, kendim kullandığım ve aynı zamanda da kullanmanızı önerdiğim açık kaynak kodlu, kullanması güvenli ve aynı zamanda ücretsiz olan ve ücretsiz de kalacak, çoğu ücretsiz kalacak olan programlar e, bahsedeceğim sizlere, programlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir tarama yaptığım WindirStat'tan e, bahsetmek istiyorum. Bu program sizin seçiminize göre ben hem C'yi hem de D'yi taramasını istedim ve o şekilde seçim yaptım. Gördüğünüz gibi iki diskimi de taradı ve hangi dosyaların daha çok yer kapladığını gösteriyor bize ve yüzdelik olarak <clears throat> ne kadar yer kaplıyorsa onu gösterip ona göre sıralıyor. Mesela D diskinde benim Steam klasörüm iki yüz yirmi bir gigabaytmış. Burada öyle görünüyor mesela. Games klasörü varmış mesela. O da seksen dört buçuk gigabayt. Burada gördüğünüz gibi neyin ne kadar yer kapladığına, e, bakıp ondan sonra da boş yer, e, açabilirsiniz. Böyle çok yer kaplayan ve kullanmadığınız şeyleri fark ettiğinizde boş yer açabilirsiniz. Ben boş yer açarken bunu kullanıyorum son zamanlarda ve size de öneririm. Evet, ilk programımız WindirStat. Bunu, e, nereden indireceğiz, nasıl kullanacağız? Hemen göstereyim size, bakın. Şuraya WindirStat yazıyoruz. Google Search olarak zaten çıktı. WindirStat nokta net ana sitesine giriyoruz. Zaten ana sitesinde gördüğünüz gibi Linux için de var, e, Mac O S için de var. Ayrıca Windows için de var. Burada Download'a geliyoruz. Download WindirStat bir bir iki from FossHub. FossHub'a ge-, FossHub ne? Ne FossHub'u? FossHub'a geliyoruz. Burada bakın Windows Installer diyor. Buradan <clears throat> özür dilerim. Bunu kuruyoruz. Tabii ben bir daha indirmeyeceğim. Burada inik zaten ve kuruk. İndirdim. D'ye kurdum, açtım, taramamı yaptım ve gördüğünüz o ekran önüme geldi. Müzik çalar olarak arkadaşlar yeni bulduğum Clementine programını kullanıyorum. Hem ücretsiz kendisi hem de oldukça iyi özellikleri var. Mesela Equalizer'da bayağı şey var yani. Şurada gördüğünüz gibi ön tanımlı olarak. Kendiniz de ayrıca Equalizer ayarlayıp kaydedebilirsiniz. Burada ben indirilenler klasörünü ana klasör olarak benimsediğim için, varsayılan yaptığım için burayı görüyorum. Mesela bir tane müzik açalım.
Full Metal Alchemist izlemiştim son zamanlarda arkadaşlar ve onun bitiş müziklerinden birini çok beğenmiştim. Bu da o, e, bitiş müziklerinden biri. Ara ara dinliyorum. Hatta ara ara demeyeyim, son günlerde bir iki saat dinlemeden edemiyorum. Neyse, bu program böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arayüz çok sade. E, siyah, beyaz bir tane mavi koyulmuş buraya. Şeftali tarzında şirin bir ikonu var. Ve gördüğünüz gibi bütün, e, M P üç böyle çalınabilir şeylerde kendi ikonunu koydu. Şimdi gelelim, e, masaüstü klasörüme. Masaüstü klasöründe şöyle bakıyorum, önerebileceğim GIMP var mesela. Benim pek ilgi alanıma girmiyor ama önerebilirim. GIMP arkadaşlar Adobe Photoshop programının ücretsiz ve açık kaynak kodlu alternatif halidir. Yani bununla resim düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Hatta bazı çevrelere göre GIMP'in özelliği Adobe, e, programınınkinden de daha gelişmiş, e, bir şekilde sunuluyor. Ben pek ilgi alanıma girmediği için denemedim, kullanmadım. Eşim daha çok, e, resim düzenleme, çizimle uğraştığı için o, o deniyor programı. Daha sonra Irfanview diye bir, e, resim görüntüleme programı kendisi. Şuradan, e, inenlerden hemen bir bakalım. Ne açabilirim size? P N G resmi. Mesela Windows diye bir P N G varmış. Ama tabii hemen Windows kendi şeyini koymuş buna. Ayarlayayım şöyle. Bakın burada açtı. Ee, bayağı seçeneği var, yani edit seçeneği de var. Dili İngilizce yüklemiş. Ee, bakalım Türkçesi var mı, ben de bilmiyorum. Deutsch, Almanca ve İngilizce mi var sadece? Hmm. Peki. İngilizce zaten, e, çok aşırı bilmenize gerek yok. İlla programın yarısını kullanacak kadar temel İngilizceniz olsa yeterli diye düşünüyorum. Heh, hemen altta torrent dosyaları. Arkadaşlar, torrent akla geldiğinde hemen program kullanımı olarak aklımıza uTorrent geldiğini biliyorum. Ancak uTorrent Pro sürümü ve Free sürüm, yani ücretsiz sürüm olarak ikiye ayrılıyor ve ücretsiz sürümde her ne kadar sizin işinizi görecek bir program gibi gözükse de Pro özelliklerinde çok daha fazla, e, özellik barındırıyor. Çok daha hızlı olmasının yanında.
Ben onun yerine qBittorrent adlı programı kullanıyorum arkadaşlar. Bu program açık kaynak kodlu, hem Linux'ta hem de Windows'ta kullanabileceğiniz çapraz platform uygulamalarından, programlarından biridir. Şuradan mesela e, Debian Torrent'i indirmişim ben. Torrent klasörü gördüğünüz gibi direkt başladı. Bize seçtirtiyor. Abi diyor nereye indireyim? Klasör seç. Varsayılan olarak yeri ayarlayayım mı? Tamamlanmamış yol kullanayım mı? İçerik düzeni olarak bakın şimdi. Alt klasör oluştur deyince klasöre de koyuyor. Bu tarz hem ücretsiz hem de e, güvenilir olmasından dolayı ben açık kaynak kodlu programları sevmeye başladım son zamanlarımda. E, yeni keşfettim sayılabilir. qBittorrent'i nasıl indireceğiz yine? Hatta buraya yazmaya gerek yok. Bu da FOSSHub'da vardı. Tabi neresinde vardı onu ben unuttum da. Yazayım hadi şuraya. Download qBittorrent. Bakın. Dur hemen indirme canım. Bende yüklü zaten. Mac için de var bakın. Linux için de var. Windows için de var. Tam bir çapraz platform torrent yönetim uygulaması. Buradan Windows altmış dört bit ya da otuz iki bit kullanıyorsanız otuz iki bit olanını yükleyeceksiniz. Bu kadar basit. Ve e, Irfanview de e, o da buradaydı bakın. Onu da göstereyim. Onu galiba nasıl indireceğimizi göstermedim. O da burada bakın. Yine Windows için otuz iki bit için ayrı, altmış dört bit için ayrı indirme seçeneği bulunmakta. Geçelim. Şurada şey görmüştüm. Audacity. Evet. Benim ses düzenleme olarak ilgi alanıma da giren, ayrıca sık sık da kullandığım, özellikle akapella kayıtlarımı birleştirirken ve düzenlerken kullandığım bir program arkadaşlar. Kendisi açık kaynak kodlu ve ücretsiz olarak sunuluyor. Benim sevdiğim bir program kendisi. Yine FOSSHub'tan indirebilirsiniz. Hemen bu klasördeyken Kdenlive ile sizi tanıştırmak istiyorum. Kendisi ücretsiz, ücretsiz kalacak olan ve açık kaynak kodlu bir video düzenleme programı. Son videolarımı bu programla düzenlemeye başladım. Hatta ve hatta Windows sekiz nokta bir yüklememin ana sebeplerinden biri olan program kendisi. Normalde ben videolarımı şu an e, silmişim, silmemişim pardon. Movavi Suite on yedi ile düzenliyordum, hazırlıyordum. Hatta ona alışmıştım. Başlarda crackli olarak kullandığım program Steam'de indirime girdiği zaman hadi dedim adamlara bir destek olsun, on lira on beş lira çok bir şey değil.
Gittim onu aldım. Zaten ailede iki tane öğretmen var. Onlar da böyle çalışma falan yapacağı zaman onların da işine yarıyordu. Böyle aldık, kullandık. Ya dedim ki ben biraz daha hani üst seviyeye taşıyayım şu video düzenleme işini. Bakarken bakarken Kdenlive'i gördüm. İşte HitFilm Express'i gördüm. Efendime söyleyeyim DaVinci Resolve'u gördüm. Ancak DaVinci Resolve ve HitFilm Express öyle bir şey ki ağır program ki bizim bilgisayar kastı yani o, o programları hiç kaldırmadı bile. O yüzden biraz daha hafiflere bakarken OpenCut'ı gördüm ve Kdenlive'i gördüm. Bakın burada görmüştüm OpenCut'ı. OpenCut değil ya, bak aklım gitmiş. Shotcut. Bakın arkadaşlar, Shotcut burada zaten on milyon Avidemux indirilmiş. Shotcut on yedi milyon indirilmiş. Hem açık kaynak kodlu video editörü diyor bakın. Bunu ben denemedim. Kdenlive ile devam ettim. Genelde Linux'cuların kullandığı bir program. Şimdilik ona alıştım, memnunum. Ama Shotcut'ı da bir ara denemek istiyorum. OpenShot Windows yedide çalışmadı arkadaşlar. O yüzden de Windows yediden döndüm Windows sekiz nokta bire. Burada başka program yok. Geekuninstaller var. Bu açık kaynak kodlu diye biliyorum. Bunun hem ücretsiz sürümü var hem de ücretli sürümü var. Bu arkadaşlar bilgisayarınızdaki yüklü olan uygulamaları gösteren ve onları silmenize yarayan, bakın kaldır. Hatta kal-, kalkmayanları zorla kaldır var. Kaldırdıktan sonra bir de kayıt defteri girdisini de silmesiyle ünlü olan yararlı bir programdır kendisi. Ha, ücretsiz sürümüyle normal sürümü arasında ne fark var derseniz, ben öyle çok bir araştırma yapmadım ama mesela bu, e, ücretsiz sürüm çoklu silme yapamıyordum diye hatırlıyorum. Bakın zorla kaldır çıktı. Normal kaldır çıkmıyor yani. Birden başka, birden fazla şey seçtiğimde. Pro sürümünde o fark var. Şuradan bakın zaten. İndirme yöneticisi, çoklu kaldırma, kapsamlı ve tam kaldırma, başlangıç pro- programları yöneticisi ve modern arayüz teknik destek. Bunlar olmadan da temel işini gayet iyi yapıyor ama dediğim gibi eğer programcıları desteklemek isterseniz cüzi bir miktar tabii ki pro alabilirsiniz. Donate, bağış yapabilirsiniz. LibreOffice. Şimdi bize şöyle anlatıldı bilgisayar derslerinde, ben hemen size özet geçeyim. Bilgisayar Windows olur.
Yani bize bilgisayarı tanıtırlarken <clears throat> Windows yüklüydü, başka işletim sistemi yüklü değildi. Hatta başka işletim sistemi anlatılmadı bile. Direkt biz bilgisayar dersine girdiğimizde her bilgisayar Windows yedi yüklüydü. Hatta bilgisayar öğretmenleri bile hiç bu Linux'lardan, diğer işletim sistemlerinden, diğer programlardan, açık kaynak kodundan falan hiç bahsetmediler. Bu bence çok büyük bir eksiklik, bahsetmeleri lazımdı. Dolayısıyla Office programı olarak da Microsoft Office'ten başka bir şey görmedik. Hele ülkemizde devlet dairelerinde bile Windows kullanıldığını e, söylüyor isek yanılıyor sanmayız. Yani Windows kullanıldığı için gidip para basılıp tüm şirkete mesela Microsoft Office alınıyor. Onun yanında bakın LibreOffice, Microsoft Office'in her türlü özelliğini barındıran ücretsiz açık kaynak kodlu bir ofis programıdır arkadaşlar. Belki ilk defa benden duyuyorsunuzdur. Belki daha önce karşınıza çıkmıştır. Orasını bilemem. Türkçe desteği mevcut. Böyle her türlü şeyler yapabilirsiniz. Bakın Writer, Microsoft Office'teki e, Doc belgelerini açan Word kelime işlemcisi gibi. Calculator hesap tablosu, bu da Excel gibi. Impress sunumu, bu da sunum programı PowerPoint gibi. Yani bu şekilde mesela Writer belgesi olarak açalım kelime istemcimizi. Bu arada evet, kelime istemci diyorum. Bunların genel adı bu. Yani dur ben Word'ü açayım da Word'de yapayım da Word, Word, Word. Bu program tür olarak Word değil. Tıpkı şey gibi, sana yağı gibi. Sana yağı değil, tereyağı. Sana yağı aslında bir marka. Ama dilimiz alışmış, kültürümüz artık onu benimsemiş. Bu da biraz böyle bir şey. Gördüğünüz gibi aynı yani. Çok e, bir fark yok. Orada yaptığınız her türlü işlemi bunda da yapabilirsiniz. Tek farkı buna para vermeden ücretsiz alıyorsunuz. İsterseniz bağışla destek olabilirsiniz yine. Başka bir program arkadaşlar M K V Toolnix diye bir program. Bu programı ben genelde şunun için kullanıyorum. Güncellemesi varmış, şimdi uğraşmayacağım. Şimdi ben şuradan bakın onu da göstereyim. Şuraya ben ekledim. Full indirsene nokta net'ten film bakıyorum. O yeni film gelmiş. Mesela Matrix dört. Girelim buna. Şurada alt tarafta bir sürü indirme linki olacak. Herhangi birine genelde ben iki ya da üçüncü linke bakıyorum. İkinci linke bakalım. Yandex Disk. R A R, e, R A R'ın içinde. Şimdi bu R A R'ın içini ben bunu indirdim diyelim. R A R'ın içinden çıkardığımda bu M, nokta M K V Matroska Video File, e, öyleydi galiba açılımı. Böyle inecek.
E yok, bu M P dört olarak inecekmiş, pardon. Genelde M K V iniyor da. Yani M K V inerken, e, inmekten kastım bakın Türkçe dublaj altyazı dual. Şu dual olayı var ya, bazen çok kafanızı ağrıtıyor. Neden? Çünkü indirdiğiniz filmi sadece bilgisayarda izlemek zorunda değilsiniz. Bakın M K V. Televizyona mesela takmak istiyorsunuz. Televizyonunuz çok yeni bir şey değilse direkt ön tanımlı dil neyse onu açacak. Eğer ön tanımlı dili de bakın bu çift dilli olduğu için İngilizce ise siz bunu Türkçe izlemek yerine gidip İngilizce izleyeceksiniz. Dil İngilizce açılacak. Bu program işte burada devreye giriyor. Buradan kaynak dosyası ekle deyip indirdiğiniz filmi ekledikten sonra istemediğiniz dili, istemediğiniz altyazıyı kaldırıp o şekilde kopyalayıp izleyebilirsiniz. M K V düzenleyici bir program kendisi. Bakıyorum şöyle. Waterfox. Evet arkadaşlar, Waterfox Mozilla Firefox tabanlı açık kaynak kodlu bir tarayıcı. Ben bunu neden indirdim? Aslında çok sevdiğim bir tarayıcı değil kendisi. Mozilla Firefox tabanı ben çok sevmiyorum. Yavaşlığından dolayı çok sevmiyorum. Ha, daha güvenli olabilir, orasını bilemem. Şu anda zaten gördüğünüz gibi açılması bayağı vakit alıyor yani. Yanıt vermiyor'a düştü bile. Yanıt verecek ama geç yanıt veriyor. Ha, neden yükledim? Arkadaşlar iki tane tarayıcınız olmadan bazı işler yürümüyor. Bu arada en son bir anime sayfasında bırakmışım. Anime izleyecektim. Bazen Opera indirme sayfalarının bazılarını açmıyor ya da istediğim bazı sayfaları açmıyor. Ha, bu durumda ne lazım? Yan bir tarayıcı lazım. Ya da aynı şekilde siz ne kullanıyorsanız, Google Chrome kullanıyorsunuz mesela, yanına farklı bir tarayıcı, alternatif bir tarayıcı bulundurmanız sizin yararınıza olacak. Bulunsun yani, ne olur ne olmaz yedek bir tarayıcı olarak. Krita programı yine çizim programı arkadaşlar. GIMP gibi ama GIMP'ten daha çok böyle çizme üzerine sevilen bir program. Ayrıca hafif bir program değil kendisi. Eşim öyle demişti. Kullanmaya çalıştı ama biraz ağır geldi dedi. Türkçe desteği var. Açık kaynak kodlu hem Linux'ta hem e, Windows'ta çalıştırabileceğiniz bir çizim programı. Eğer çizmeye karşı ilginiz varsa ve çizim programlarını biraz aşinaysanız denemenizi önerdiğim bir program. Benim ilgi alanıma girmediği için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim maalesef. Şu an zaten afalladım kaldım. Ben genelde ses ve video ile ilgileniyorum. Bu da yine açık kaynak kodlu ve ücretsiz bir temizleme bakım programıdır arkadaşlar. Bakın burada.
Buradan download diyoruz. Linux, Windows ikisine de uyumlu. Windows'u seçiyoruz. Portable ya da installer best option for most people. Çoğu kişi için en uygunu diyor exe. Bunu exe olarak indireceksiniz. Will start başlayacak diyor yakında ve başladı. Ben de inik olduğu için bir daha indirmeyeceğim. Yine aynı muhabbet oldu, kusura bakmayın ama. Şuradan açayım ben. Silmişim zaten. Bir daha şey yapalım, onu yükleyelim. Sevdiğim bir program kendisi. Devam edelim. İleri. All user. Burada ben D'ye yüklemeyi daha doğru buluyorum. Çünkü olası bir format durumunda, silinme durumunda kafam rahat. C'ye format attığımda, C'yi sildiğimde D'deki her şeyim kalacağı için ben genelde D'ye yüklüyorum arkadaşlar. Evet, kurulumumuz tamamlandı arkadaşlar. Programı çalıştır diyeyim, bir arayüzüne de bakalım. Ben şimdi genelde şöyle yapıyorum. Yani kayıtlı parolalarımı silmesin, diğerlerini silebilir, silebilir ön bellek dosyaları falan. Bu arada dün e, buzlu gazoz içtiğimden midir nedir? Sesimde yine bir şey var, yani bir boğaz şişikliği gibi bir şey var. Şimdi ben bunları seçeceğim ama basmayacağım arkadaşlar, çünkü çok uzun sürüyor bu kadar şeyi seçtiğim için. Burada seçip temizle dediğimizde yapmış olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.